Selamlar arkadaşlar, toplar Renekton aldım abi. Karşımıza Rengar top var. Çimen atlayacak bu çocuk. Double açacağım abi. Tamam, gelirse atlarız ya. Şimdi falan çıkartıyor. Beklemiyor onları ya. Ayağa çabuk girmiş. Yemez girdim. üç levelde keserim ben bunu kesin. Okey. Okey. Q üç vuruş atsa bile keseriz bence. Öfkeyi fullledik. A Q Q yapacak. Buraya. Hı, güzel. Ne oldu ya? Bir gittin acıya. W'm olsaydı ölüyormuş. Rahat girsem W'su gelecek değil mi? Ölmeyecek. Hmm, olabilir. Full girersem W atarsa ölmüyor. Hemen girersek ölür bence. Ne oldu ki? Allah. Allah be. Of of. Çok iyi. W W yapamadı abi. Çünkü full sarı değildi. Nefesim kesildi gördünüz mü? <laughs> Uçta kaldı. Güzel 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 abi. Wave çok iyi itecek gibi bizi ya Wave. İnşallah iter, bunun flash'ı yok. üç kılıç aldım. A D'm çok fazla. Yenilmez de A D'miz artıyor. Kaç A D veriyor yemez her yükte? bir nokta dört. Hmm. Az veriyor lan. Az veriyor abi. on, kaç oluyor? on sekiz mi? dört, on iki, on iki, beş mi koyuyor? on yedi falan oluyor galiba. Artı on yedi ekliyor. Yani bir buçuk kılıç. Kötü değil. Büyük bir X P'sini alsak iyiydi ama yapacak bir şey yok. Çıkamadım ya. Çok dar kaldık orada. Oo, Renekton. Ha. Ne yapayım? Hareketlere hareketlere. Senin yükü ne zaman bitecek Rengar? Oğlum sürekli yük alıyor, fark ettiniz mi? Tek oranla yendi şu an lane'i. Yani bir yardım be. Yani hemen jungle'ı geldi ya. Ama help be. Hemen jungle'ı geldi. Öl de Rengar hareketi gitsin ya. Ne yapıyorsun oğlum? Salak mısın ya? Amaç ne ya? Abi gank yiyorum. Benim jungle'ım gelip ölüyor ya. Amaç ne kanka? Amaç ne?
Ne işlevin ne ya? İşlevin ne? Ölüp beni niye pingliyorsun ki? Embesil köpek. <laughs> Ulan ya Rabbim ya. Geliyor öyle beni pingliyor. Özürlü müsün oğlum sen ya? Jarvan öküz gibi oynuyor, leş gibi oynuyorsun de ki kardeş bok gibi oynuyorum de bitsin yani bu çile. Dümdüz hoş böyle herif ya. Jarvan adamdan daha hızlı pet atmış. Nasıl ola bilmiyorum tabii. Mümkün değil. Hızlı gank atmış ondan. Bizimki blue kesiyor hala bir saattir. Gelmiş beni flameliyor ya. Pet atmadan önce moron. Jungle'larım var. Bir gram beyni yok T R'dekilerin. Vallahi bak. Ben dün jungle göremez miyim ben ya? Kaç sezon oldu? Yok baba yani göremiyoruz. Şey alacağım ya. Base'de. Cellat alacağım cellat. İyi. Fena, fena bir sustain'i var Char'ın. Rengar'ın. Ve Ignite'im geldi dalar. Dümdüz at alacağım ben. Bam diye gireceğim herife atlarsa. beş olacağım şimdi. Boşuna adam üç yüz gold aldı fazladan. Aa, iki Doran bir de armor almış. Anlat herif. Ne oldu erkek? Farm bitmeye çalışıyorsun oradan. Ne yapacaksın? Atlayacağım mı? Nasıl bir çar ya böyle? Ha? Yeniyor abi her türlü vura vura. Ortada kat ata yeniyor herif bizi ya. Böyle bir şey yok ya. Vallahi yok. Ee. Yükü de bitmez ki. Tutar yükü bir saat. Altta da keseriz belki ya. Bu ne oğlum? Yapma be. Bezemezsem öleceğim ama Ignite dersen altı olacağım aslında. Wave'i bir de bekleyebiliriz. İt wave oğlum. Hep altı oluyor. Abi neyse öldü. Öldü. Öldü öldü öldü. Şunu almam lazım. Deli gibi can çekiyor. Hayvan gibi can çekiyor herif. En azından Ignite'sız herifi durmadan yaralarım. Can çekemez. Çok sustain atıyor ya. W sayesinde. Sürekli canı fulleniyor. Ultiyi bu arada upgrade dedim. R'ye bastım. Süre yetmedi. Ve sıfır bir iki saniyeden belki basamadım yani. Jarvan yine taşıyor bir yerlere. Hmm, yapacak bir şey yok oraya ya. Lol yetişseydi yine. Ha, onun ultisi yok. Benim var. Artı flash'ım da var. Artı lane bana itiyor. Geldi an ultiler dalarım çocuğa. Ama şu bar çok sıkıntı. Sürekli bar çekiyor alttan herif. Gank yemesek iyiydi ya. Adamı dive attık. Öndeyiz. Bir gank yedik. Üstüne adam bir de iki asistan para da aldı.
E, enayi seni, yat oğlum aşağı. Aynı anda flash attık. Güzel. Çok güzel oldu bu. Bayağı güzel oldu. Bayağı iyi oldu abi. Okey, bir de plate alırsam üstüne. Oo, armor bot. Oğlum sen harbi pussy Rengar'sın ya. Herifin build'e bak. Armor bot almış direkt herif. Güzel güzel alsın alsın. Koyacağım base'i burada. Biz de armor bot alalım abi. Öyle mi oynanıyormuş League of Legends ya? Oyundaki bütün armor eşyalarını alıyoruz. Hasar yemeden oynuyoruz değil mi? Hadi bakalım de ben alayım kankam. Ne oluyormuş merak ettim. Gel buraya erkek. Gel buraya erkek. Artist seni. Jarvan'ı çağırdı ki Jarvan yardım et. Yardım et Jarvan de. Yardım et Jarvan de. Dedi ya gelse iyi olur aslında Nocturne. Eşit olsun kardeşim. Ben gank yediysem atacaksın. Bu kadar basit herif itiyor lane'i zaten. Bu kızmış Rengar. Aşırı kızmış Rengar. Uuu çok tilt. Yeni yedi oldu herif. Git ya. Çok kızdın sen. Çok kızmış. Bu kızdın sen. Bu kızdın sen ha? Çok kızdın sen abisi ha? Bu kızdın abisi sen ha? Yamuldun galiba abici. Can çekemiyor mu sen ha? Kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana. Gel ya vurayım kafana bir tane. Ne oldu ya erkek? Ne oldu ya ha? Şş. Küçük erkek Jarvan burada mı? Ne oldu ya? Tırsın gibi gelmiyorsun. Korkak. <laughs> Yat oğlum aşağı. Yat oğlum eyvallah. Böyle jungle bak gördün mü? Bedava kill kanka ben hayattayken sana. Rengar var ya yok oldu lane'de. Top Rengar yapıyor ya kanka, yapma. Yaparsan böyle zortlarsın, yapma. Yapma ya. Başka zaman yap, karşında yapma. Jarvan bile kurtaramadı. Herif Jarvan geçti, iki asist aldı. Öne geçti. Yok yine kaybediyor. Plate alayım. Bir baby de tutup kessek olur ya. Güzel bir geliyor. Ne güzelsin ya Jarvan değil mi?
Rengar yetişmezse iyiydi ya. Yapacak bir şey yok abi. Çünkü adam ana eşyasını bitirmiş. Biz bitiremedik. Güzel de shutdown aldı. Ee, bunu alacağım. Ondan sonra mahvolmuş alacağız. Sonra da hmm, ne alırız ki? Karabalta olabilir. Neyi kaçıracağım ya? Neyse altı milyon kaçacak. Adam plate alacak bedavadan. Herald alsa aslında Notch Herald al da topu açacak. Jarvan'da inşaattan var ha. O Jarvan birebir de ben var ya, ultim varken bir haşlarım. Çok fena haşlarım abi. Rengar plate alır iki tane bundan. üç yüz gold'u çekti herif. Asist aldım lan ölümden. Aldı galiba. Akil ondan mı kaldı yoksa? Yok, Jarvan'da kaldı. Geçmiş lan bu. Plate çekti. Benim ultim geldi. Ben bunu bir daha keserim ki. Seni bir daha keseceğim. Peki. Dümdüz koşacağım üstüne yani. Selamünaleyküm diyeceğim. Ne haber? Oğlum tırsın gibi ha. Ha. Of öldüm ya. Ne biçim vurdun kanka öyle tek attın bana. O kudurdun mu ha? Önüne geçeyim de milyonlar. Kafa atayım da alamazsın eyle. <laughs> Ne oldu lan ha? Curvan'ı bir de ama iki, iki tane gank yedim. Ben adam bir tane yedi. Olmaz ki böyle işte olsun kanka. Hadi adaletli olalım kardeşim. Uçun açıldı bir anda gaza gelip fark ettiniz mi? Toptaki ölüşten sonra tilt olup. Ama bot yine Shaco Jhin iyi yani. Bizim için çok geri düşmüş adam ya. Jarvan botu camp demiş demek ki. Oo, sıçtık, adamlarda katı da var. Ölecek ya. Ölme. Rengar nereye gitti ya? Orman falan mı dönüyor acaba? Rengar yok. Allah Allah, Rengar nereye gitti lan? Rengo? Gittin lan Rengo. Buradaymış herif. Sıkıldım oğlum, gel lan. Ne kadar pussy'sin sen. Ne oldu ya kanka, flash flash her şeye bastım. Tuşları kırdın gibi ya Rengo ha. Gelmesin kimse de. Şuradan biraz kule kazayım ya. on yedi saniyemiz var. Eğim harcamayayım, Jarvan gelirse kaçarız. Flash da var. Hmm. Flash'ını alır çocuğun. Bir alırım lan. Ama Rengar'ın ultisine öleceğiz. Ata geliyor. Yok, gelmiyor ki. Bir iki kötü attık.
Şimdi Jarvan yine geliyor. Jarvan bir gitsen ya kankam ya. Hadi git. Hadi bir tane. İki orman döneceğim. İyi de orman dönmüş. Herif köpek gibi oynuyor ya. Faker bana ya adam. Rengar buraya gelebilir mi bilmiyorum ama Rengar'ın oyunu bitti. Yani inanılmaz fedim. Zaten sonra toparlayamaz. Mahvolmuş alsam mı ya? Güzel item mahvolmuş. Niye biliyor musunuz? Kaçamıyor abi adam mahvolmuş olunca. Vuruyorsun ya adam direkt kaçamıyor. Ay Rengar bota inmiş. Aphelios da kötü pik ya. Sezon Aphelios iyi değil acı. Braum'la falan belki iyi de. Rengar'a bak lan. Kılıçları çekmiş ha. Akıyor botta. Burada çimde bir yerde bir yerde buradadır. Aha burada. Oha lan. Rengar'da hiç zırh deşme yok. Tek attı Lulu'yu gördünüz mü? Oğlum, Jarvan az önce toptaydı. Şimdi botta herif ne yapıyor? Jungle yapıyoruz ha. yedi sıfır bir oha. Herif her yerde acı. Her yerde herif. Bir tane bitti. O ne? Çatlasana. Ağzının üstüne vurayım bir tane. Yat oğlum. Beklerim onu da ya. Oldu Curvan. Oldu Curvan. Ve gelmez inşallah Jarvan. Keserdim ya. Biraz az vursam hasar da bilmiyorum ya acı. Düşünemedim. Tek attı çocuğa. Oğlum onun canı fullenmiş lan. Ki buraya gelmiş. Lan buraya. Buraya gelseler keseriz de gelmiyorlar ki. Yazık vallahi bizim takıma ya. Adamsın lan Jarvan. Jarvan altına sıçıyor beni görünce. Okey geldim kanka.
Ya. Git oğlum ya, yürüyemiyorum. Öldük. Jarvan kovalamayıp yardım etse bana aslında iyi olurmuş. Shaco'nun E'si biraz doksan dakika slow attığı için patladık. Yine item varmış, o da patlattı bizi. A P oynasa keser orayı aslında ama. dört kişi oynuyoruz ya. A P yok oyunda. Jhin kesti bizde. Bana da shutdown aldı. Zortingen Zortingen bota geçeyim mi? Bota geçsem iyi olur ya. Bota geçeyim. Dead'den salacağım şimdi. Jarvan hala ölmemiş abi. Helal olsun. Çocuk o kadar çok safe oynuyor ki kitabını yazmış safe oynamanın. Garanti kill yoksa girmiyor. Smurf falan galiba. Nocturne burada idare eder ama. Rengar bedava feedleniyor Aphelios sayesinde. İtem bitirmiş. A P'ye vurup vurup fed oluyor. Aphelios yerine keşke adam normal bir şey alsaydı ya. Çok zor bir A D carry. Herkes oynayamıyor arkadaşlar yani. Cidden zor. Herkes kendini ben zannediyor. Oynamaya çalışıyor. Oynayamazsın babacığım. Apophis değilsin yani, anladın mı? Abi kaleye kaldı killer. Öldüm. Bu ne? Shaco yavaş oğlum. O kadar fet ki abi. Fed olmayan biri var mı karşıda? Geliyor herif, bak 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 bak. Bekleyip milyon fullleyeceğim canımı. Milyonlar gelin lan, canımı fullleyeyim de keseyim onu. Tamam. Vur oğlum ona. Cin gibi ha burada. Aha. Ne oynuyor herif ha? Küçük herif lan bu böyle. Kaç tane vardı var lan bunun? Aha Shaco öldü abi. Adam Dead Dance'a bayıldı hacı. Herifleri kölem yaptım arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bir Dead Dance alsam var ya üf. Böyle iyi korudu bizi. Shaco'yu da görünmez kestik fark ettiniz mi? Görünmez bayıldı herif. Dead Dance alırsak çok rahatlayacağız ya. Biraz daha alsak baron çıkıyor.
Dur oğlum, base atmam lazım. Ne oldu ya Curvan Dead'densi Curvan'ım benim ha. Zortladın kanka sanki bir tık. Zurtingen zurtingen oğlum bebeğim. Bak varsa cukkalayalım ya, yokmuş. Ne yapıyorsunuz lan burada? Yine ölüyorlar. Yine herkes ölüyor abi. Kestim ya. Ölüyordum ha. Kaç lan. Ölüyoruz. Güzel flash gitti. Çok iyi. Herif ölmesin diye dikeldim üstüne kataya kata flash attı galiba. Okey. Okey. Yakalarsa keseriz onu. Lan buradan. Şaka ne gıcıksın ya. Ben parayı harcayayım. Çok param var. Niye onlara verirsin? Kim daha güçlü? Parayı harcamam lazım. Çok benim. Bot kuleyi almaya gidiyorum. Uf, bu build'imiz çok iyi olmadı mı? dört kişi oyun kazanıyorsun. <laughs> Gerisiz. Ama Akali bayağı fed oldu. Şurada iki tane kill çaldı ya benden. <laughs> Orada fed oldu yani de canı sağ olsun. İyi oynuyor çocuk. Kötü oynarsa üzülürdüm. Güzel oynuyor. Geriye çıkıyor vuruyor falan. Kataya bayağı düşürdük oyundan. Renekton çok güçlü arkadaşlar. Yani Katarina Matarina falan zortlar yani. Benim üstüme atlayan herkes zortlar şu saatten sonra. Acayip güçlüyüm. Ama siz de yani ölmeyin. Ama baron yaparsa üzülürüm. Aha bok yedik. Aha bok yedik. Buna barona gidiyor. Gitmiyor. Gidiyorum gitmiyorum baron. Ne yapıyoruz lan? Ama baron alır abi, ben size söyleyeyim ama almıyorlar, okey. Büyük kaçtı abi. Büyük kaçtı abi. Zort. <laughs> W büyük kaçırdık, kataya aldık yem olarak. Varsa gelecek kankam, flash'ım da var, yeriz.
Demek lan. Yat. Yat. Sallan beni. Yedik. Ver, ver, ver. Lan. Geliyor. Lan. Şu herif ya. Nedense bayılacağız. Ki uzak dur. <laughs> Uzak dur. Beyzleyelim. Top mid dip kolu geldi. Sarak bitti acı. Kara balta mı alsak onun yerine? Sarak mı alsak? Kara balta mı Sarak mı? Kara balta alalım. Şu zaten cellada pek gerek yok. Öyle çok can çalma olayları artık yok yani. Rengarenk zortlatırım hepsini. Yani bu Final Fantasy'ni almayalım bence. Sarak alalım. Ya da Serid'in Garezi alabiliriz. Serid'in Garezi nasıl olur acaba ya? Serid'in Garezi alak bence. Üf. Oo, Tormeli falan. Tank kasıyor. Kankam en büyük erkek sensin tamam ya. Kas oğlum. Hmm. Atan uç. Jhin kardeşim bence kaç. Boturuk yavaşlatıyor adam kullanıyor o yüzden. Az yaklaşsam bir şey diyeceğim Jhin. Aracı niye almıyorum ben karşı şaka varken? Al oğlum büyük milyon. Bitirdin bizi be.
Aynaya baktığımda katilinin yüzünü görüyorum.
Okey, burayı açtım ben, bana gelmiyorlar. Güzel, şimdi tutalım. Adam var ya yok oldu oğlum, çok güzel item ya. Güzel item abi. Gel lan buraya. Biraz kötü yere yattık ama okey. Çok çok gıcıksın. A kesti oğlum. Çok iyi bitti oyun galiba burada. Güzel devam oğlum. Ve sal beni ya. Cidden sabah açacak bizi abi. Ez ya. Renekton abi. Bozuk şampiyon ya. Allah bozuk şampiyon. Uçma uçma ölürsün. G G oldu abi, G G. Güzel taştık ha. Çok G G oldu. Oğlum çok iyi lan. Bu mükemmel olmadı mı? Tank vuruyor, yakalıyor, ketçabı var. Karşı A D carry uçarak kafa attım. Yani Sterak koysak son item öf tamdan yenmezdi. Ya da Serden Gardi. Serden Gardi de çok iyi olabilirdi ya. Şu Akali'ye vereceğim. Adam güzel açıldı abi.
Güzel, iyi eğlendim bayağı. Sevdim ya bu çarı. Renekton motifimiz var. Bir L P verdi. Fiyatlar oynuyoruz ya normal. Üf. Ya bak A D K yok demiştim size oyunda. Adam yoktu yani. Maalesef yok ama güzeldi abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.